Herkese selamlar. Hoş geldiniz L G S iki bin yirmi altı tayfam. Hoş geldiniz yüreği güzellerim. Bugün sizlerle beraber soru kampımızın üçüncü sorusuyla beraberiz. Üçüncü soru ikinci soruyla birlikte değerlendirilirse çok çok daha anlamlı olacaktır bizim için. Yani ikinci soruyu çözmediyseniz hemen kanalımızda ikinci soruyu çözüp öyle gelin diye tavsiye ederim sevgili arkadaşım. Sorumuzu çözmeden önce ne yapıyorduk? Durduruyorsun. Önce sen çözüyorsun. Sonra ben çözüyorum. Beraber yorumluyorduk. Hemen durdurdun, çözdün ve başlıyorum. Aşağıda her parçası dikdörtgen şeklinde olan bölge alanları ile birlikte verilmiştir. Yani bak burada iki tane bölge vermiş farklı renkte. Bu bölgeler dikdörtgen şeklindeymiş ve alanlarını vermiş. Bu dikdörtgenlerden her birinin kenar uzunluğu santimetre cinsinden birer doğal sayıdır demiş. Tamamdır. Buna göre A B C D dikdörtgenin, yani bu iki şekil, iki parça birleştirildiğinde oluşan büyük dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetre olur diye sormuş sevgili arkadaşım. Elimizdeki alanlar ne? elli ve otuz. Bu alanlara sahip dikdörtgenleri biz birer kenarları çakışacak şekilde, bak fark ettiysen bir araya getirmişiz. Ve sonunda elde ettiğimiz bir büyük dikdörtgen var ya, bu dikdörtgenin çevresinin en az olabilmesi için sevgili arkadaşım bu kesiştikleri kenar uzunluğu var ya, bunun alabilecek en büyük değeri alması lazım. Aklıma ne gelir? EBOB gelir. Aklıma gelen başıma gelsin. Hemen elli ve otuzun EBOB değerini hesaplayalım beraberce. Bu otuzu niye çirkin yazdık? Devam edelim. Hocam her ikisi de ikiye bölünüyor. Bir tane işaret bıraktık. Hop bidik burası yirmi beş. Hop bidik burası on beş. Devam ediyorum. iki ile bölebileceğim sayım kalmadı sol tarafta. O zaman üçe bölüyorum. Çünkü on beşi üçe bölebilirim. yirmi beş olduğu gibi indirdim. on beşi üçe böldüğümüzde beş. Hocam gözümüz aydın. Her ikisi beşe bölünür. Şu işareti güzel atmaya çalışıyorum ama biraz böyle çirkin oluyor şu aralar. Buraya işaretimi attığım zaman burası beş, burası bir. Hocam burada beş kaldı. Bir daha beşe bölelim. bir. EBOB ne der? EBOB der ki işaretlileri al hocam der. Yani iki ve beşi almamız gerekir ve bunları çarpmamız lazım ki EBOB değerini bulalım. iki kere beşten EBOB değerimiz on olarak geldi mi? Geldi. Bu kenarın ortak kenarın alabileceği en büyük değer on santimetredir. Burada santimetre kareden hesapladık ya. Yani burası on santimetre olabilir. Burası da aynı uzunlukta ve fark ettiysen B C uzunluğu da dikdörtgen olduğu için aynı uzunlukta gelir. Yani burası on santimetre olabilir en fazla. Devam ediyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Elimizde alanlar var. Alanlar varsa diğer kenarları bulabiliriz. Şöyle şuraya bir odaklan bak. Şuradaki dikdörtgene odaklandığım zaman alan elli, burada on santimetresi var. O zaman burası kaçla onu çarparsak elli eder? Hocam burası beş santimetre olmalıdır. Birimleri yazmıyorum ama bence anlaşılır oluyordur diye düşünüyorum. Bak buraya geldim. Burası da on santimetre. E, otuz santimetre kare alan var. O zaman burası da üç santimetre olmalıdır. Tamam, çok güzel. Bize A B C D'nin çevresinin alabileceği en küçük değeri soruyordu. Çevre nasıl hesaplanıyor sevgili arkadaşım? Kısa kenarla uzun kenarı topluyoruz. iki ile çarparak çevreyi buluyoruz. Hemen bakıyorum, bak burası sekiz santimetredir. Burası on santimetredir. Ama hocam şekilde burası daha uzun duruyor diye düşünme sevgili arkadaşım. Bize verilen şekil bir taslaktır. Bu taslak üzerinde cümlelerin içerisine şart sıkıştırmadığı sürece biz e, verilen kurallar eşliğinde ilerlemek durumundayız. Bir önceki soruda, yani ikinci soruda ki şart olsaydı, eğer deseydi ki bu iki alanı verilen iki dikdörtgensel bölge kısa kenarları çakışacak şekilde bir araya getirilmiştir deseydi, o zaman burayı ben kısa kenar olarak ayarlamak durumundaydım. Ama verilen şartlarda öyle bir şey yok. Sana diyor ki ben bir şekil oluşturdum diyor. İki tane alan verdim sana. Bu alanlardan hareketle A B C D dikdörtgeninin çevresi en küçük olsun diyor. Geriye hiçbir şart umurumda değil diyor. Tamam mı? Tamam. O zaman bak burası e, kısa kenarımız olmuş oldu. Her ne kadar şekilde benzemese de burası sekiz, burası on. Topladığımız zaman kısa kenar artı uzun kenar ne geldi? on sekiz geldi. Sana zahmet on sekizde de ikiyi çarptığın zaman cevap ne gelir? otuz altı gelir. Cevap Bursa'dır. Bursa'ya selam olsun efendim deriz. Sorumuzu noktalarız. İnşallah anlatabilmişimdir. Dediğim gibi bu sorunun anlamı bir önceki soruyla pekiştirildiğinde çok daha önemlidir. O yüzden ikinci soruyu da mutlaka çöz diye tekrar söylüyorum sevgili arkadaşım. Bir sonraki sorumuzda, dördüncü sorumuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoş kal, hoşça kal, güle güle.